Arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Use! Hadi Giraffe! Ne bakıyorsun lan? Ne oluyor oğlum? Oh. O ne lan? Ne yapıyorsunuz acaba?
Hı.
Anne ne yapıyorsun?
Gel.
Gelmeyeceğim.
Gel ağzına vereyim gel. Al. Ne yapıyorsun orada? Gel dayının yanına gel.
Yok gelmiyorum. Bay bay.
Dayının yanına gel.
Dört diye sıçacaksın sonra. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum ama buraya bakma lan. Ah! Steve boğuldu. Şimdi iyi ki de öldük. Şimdi gelişim zamanı. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara evet yazın. Sadece evet. Ya da bu ha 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 ha. Ya bazı YouTuber'lara bu ha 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 ha. Ben mini blok çok seviyorum. Burada sokaklar. Üstüme iyilik sağlık o dostlar çeker üstüme neydi ya bu? Üstüme iyilik sağlık o dostlar çeker. Zor diye çıkarım ona. Zor diye sıçırsın suna. O kaşındım. YouTuber'lar kaşınıyor mu ki? Ben kaşınıyorum. Ben videolarda tuvalete gidiyorum.
Ben buraya nasıl geldim amına koyayım? Ben buraya nasıl geldim? Zor diye sıçacaksın ona. Zor diye sıçacaksın ona. Zor diye sıçacaksın ona. Ben tuvalete sıçsana bu. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar sizlerle birlikte yüz tane Snapchat videom var. Yüzden fazla, binden fazla, otuz milyon, on milyon. En aşağıda bir tane komik videom var. Bu ha ha ha. Çok komik. Çok komik. Bir tane videomda bu ha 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 bap bap yaptım. Böyle ses çıktı. Steve mi lan o? Steve, I am. Ah. Oh, thank you. Thank you, bana tutundun. You feel I love you. Bu arada size demedim. Ortaya sıçacaksın ortaya. Okulun ortasına sıç. Sıç, ben sıçtım. Sıçtım bu arada. Harbiden sıçtım okulun ortasına. Ne oluyor? Bu da maden mi vardı? Benim haberim yok. Ah, yanıyorum. Ben de mi zombiyim yoksa? Oh my god. Maden mi var burada? Yo, burada maden yok ki, dolandırmışlar beni. Dolandırmışlar. Dolandırmışlar. Ah gözüm. Ah. Ah, odun kalmış orada. Ortaya ses. Bu odun neredeydi ya? Ben de bu odunu arıyorum bu arada arkadaşlar. Ne oğlum, ben bunu almam yemin ederim hep. Sadece arkadaşlar snap çektim. Bir tane videom var. Patates de böyle paraşüt takmış. O videoyu ilk videom o o videonun ilk videosunu zannettim. Değilmiş. İlk videom şeymiş. Evet sayın seyirciler, oğlum ne bakıyor? Evet seyirciler yol. Evet sayın seyirciler sizler oğlum ne bakıyor? İkincisinde hadi arkadaşım gidiyoruz. Oğlum sen niye bakıyorsun? Senin paraşütün mü var lan? Yep.
Nikan arkadaşım çok saçma videolar çekiyor. Happy happy happy. Di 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 di. Happy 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 happy. Di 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 di. Happy happy happy. Tek atıyormuşum. Su. Lan o neydi? Gözyaşım. Gözyaşım aktı. Ağlak demeyin lan, siz ağlaksınız. Nasıl? Zor diye sıcacıksın ortaya. Domuz seni yemeyeceğim, sen Arapsın. Ben domuz yemiyorum. Ne diyor oğlum ben bunu alma. Düşünsenize on milyon dolara sadece şu kömürü alıyormuşsunuz. Size bir, bir T L veriyorlarmış. Bunu ancak bir mal çocuk inanır ha. O kim biliyor musunuz? Ben nereden bileyim? Aa! Aa! Salak çocuk bunu ne zanneder biliyor musun? Bakırı, elmas. Ya! Ah! Kim ne oluyor? Ben ne oluyorum? Ben ez... Ben ezik miyim? Şaka şaka. Pro hack Anıl Bey. Ben buraya boşuna mı geldim? Allah Allah. Ne? O şarkıyı dinlemeyin. O kötü şarkı ya. Dünyanın en iğrenç şarkısı.
Buzdolabı.
Anne.
Buradan mı yalıyorsun? Annem söyle bebeğim.
Anne ben Mobizen indirdim de telefonda.
Ne indirdin?
Mobizen.
Ne?
Mobizen.
Bir şey silmedin değil mi?
Ee.
Bak sakın bir şey silme.
Ne alaka? Silme diye bir şey bile yok. Ben niye sileyim ki? Da. Kas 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 kazamıyorum. Burada kazıyorum, mantık zeka uğrattım. Mantık zeka öğrettim. Bir bakıyoruz elmas. Aa, köy. Koş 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 koş. Koş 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 koş. dokuz dakika olmuş oğlum. dokuz dakika altı yedi saniye. sekiz saniye. dokuz saniye. on saniye. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Küçük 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 küçük. Ayaz gibi küçük küçük küçük. Demirci.
Dim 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 dim. Ya abla kız şunu ya. Saygılar abim hep. Annen. Kaç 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 kaç. Eee ne oldu lan ezik? Yuh. Neyse sen gelene kadar benim büfteğim yok. O bitti büfteğim ya. Gelsene artık sen de. Eh, geliyor evin koruyucusu. Bir şey yapamazsın ki. Demir kazma yapacağım ben. Anlattım mı? Küçük golemcik. Zaten kırılıyorsun. Anladın mı? Son, son vuruş galiba bu. Son vuruş. Bu gül de sizin için ha. Yani erkekler için. Tung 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 tung. Sahur. Ama leş bas. Olacak. Aa. İş ay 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 kaç lan yatağımdan. Arkadaşlar burada uyuyorum ama yirmi dört saat geçmiyor. Kapıyı kim kapattı ya? Sen mi kapattın? Nefret ediyorum artık bu köyden. Bay bay. Ay, yemek alayım biraz gel. Acıkmıştım zaten. Sağ ol sağ ol. Oo. Uçak mı oldu? O zaman uçsana lan. Alma. Ne alaka, ben onu mu almak isterim? Of çok güzel geldi ha. Tamam. Oh. Kuş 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 kuş.
Kuşu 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 kuşu. Kuşu kuşu. Six seven. No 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 no. Yeah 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 yeah. What the dear? Koş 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 koş. Ben derin yüzücüyüm. Hop. Bana. Arkadaşlar ben bugün okula gitmedim. Neden diye soracaksınız. Canım istemiyor. Anam. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Küçük su canavarları. Merhaba. Merhaba. Acaba burada ton balık biber var mı? Ton balık biber yok mu? Hadi bye bye. İyi ki de oyunu kullandım. Oğlum inek zannetsi zannettim. Gerçek inek zannettim pandayı. Ne diyor oğlum? Ben bunu anlamam. Bunun anlamını biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. Yorumlara yazın ne anlama geldiğini. Loy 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 loy. Aa! Düşeceğim. Hayır. Aa, burası neresi? Hayır. Hocam zannettim, hocam zannettim. Aa. Lav var. Görmemişim. Yok. Demir yok mu diyecektim. Demir varmış. İçimden dedim ki de... Oğlum kırık taş zannettim bunu ha. Benziyor ha. Sus ya. Girdi de ben ne sokacağım da. Atacağım içine. Ben neden böyle yapıyorum diye soracaksınız değil mi? Çünkü orada kömür vardı. Onu almaya gidiyorum. Bir yanında demir. Tam burada. Dolmuş çizim. Yok Brezilya.
Uy. Demir aşağıda kaldı. Demir nerede? Buradaymış. Nasıl alamamız mı ya? Ben yavaşım. Ben neden yavaşım? Eskiden çok hızlıydım. Ayazdan bile. Ayaz bir görürsünüz flash. Nasıl ben orada flash'tım? Ama birazcık yavaştı orada. Ama o neydi benim? Ben şey gibi koşuyordum ha. Ee, bir tane karakter var ya. Dur. Ya sıkıla. Ya. Yapamadım ama iyi ki de ölmedim. Ölseydim ne olurdu biliyor musunuz? Seni şaka şaka. Allah alaka, git şuraya. Hmm, işte o ikili. Pardon, yanlış yer. İşte o ikili. Hmm. beş K'nin. Aç şunu. Hatta bak bunu lava atacağım he. Lava atacağım bunu. Aldım. O taş eşyalar nerede? Bu değil mi? Ay. Yan. Yan. Yansana oğlum. Yes, yandı. Ezik. Orada şey almıyorum. Da alamam. Hayır hayır hayır. Kapatıyordum videoyu az kalsın. Ama kapatmadım. Yandı gitti, kül oldu. Diğer kalanda da bir kas yapacağım. Ay yoruldu gözlerim ya. Bin bakıyor. Kask. Giydim. Ben tahta kazmaya yaptım. Kask tahta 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 kazma adamdır. Anladınız mı? Fırın nerede ya? Fırını almayı unuttum ya. Ne varsa unutuyorum ben.
O ne lan? O ne? Göremiyorum ki, gözüm kör gibi. Bu teknenin namı namı ne? Hep batık tekne, batık tekne. Böyle hiç bu bu tahta rengiyle görmedim batık tekne. Buna ne oldu? Bu sanırım bozulmuş ha. Bu bozulmuş. Garip bu. Sandığı yok bunun. Sandığı olmalı ama ya. Sandığı yok. Nerede sandığı? Ah. Ah. Gözüm.
Paşa.
Hı.
Ablanı gönderdin mi?
Nereye?
Bilmiyorum, kalkmış yerinden.
Ben, ben sevmiyorum.
Mısır vereyim mi, yemeyeceğine emin misin? Ama. Poyra, komşu.
Gelme dayı dayı. Dayı video çekiyorum. Sen bilmiyorsun. O ne? Portakal mı?
Mandalina. Yalan bir tane, bir tane dayını kırma, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Yok dayı. Yok yemeyeceğim. Yok, yok yemeyeceğim.
Bir tane, bir tane. Bir tane.
Yemeyeceğim ya. Ha.
Hayır. Ekşi çıktı.
Ekşi miymiş lan? Olsun, ekşi yerim daha güzel.
Ekşi çıktı.
Hmm. Çok da ekşi değil ama.
Şey yapsana, üçlüye üçlü. Üçlü çok güzel. Üçlüye.
Al.
Ben yemeyeceğim. Üf.
<laughs> Yedi. Yedi.
İkili verdin ya.
İkili, üçlü vereyim.
Yok.
Kabuğuyla vereyim mi?
Hı-hı.
<laughs>
Kabuk ne alaka?
Kabuktan ya, kabuğuna.
Aa! Ya o benim gittiğim köy ya. Ya değilse? Ee, değil, benim gittiğim köy değil orası. Dudağımı yaktı ya. Burası benim gittiğim değil.
Yine dop dolu. Genç tasarımcı Hugo Boss'un ilk defilesinden fotoğraflarına. Dört Eylül iki bin yirmi beş etkinliği ve moda tarihine sanatsal bir dokunuş katan Azzedine Alaïa ve Balenciaga sergisinden renkli görüntüler. İletişim ve zarafet uzmanı Gökhan Dumanlı'dan önemli tavsiyeler.
Ah.
İkinci Türkiye Kadın Zirvesi'nden tüm detaylar. Birbirinden özel stiller ve kombinler.
Ananı.
Sürprizlerle dolu En Şık Kim bölümü.
Ya.
Kitapları ödülleri töreninden
Ben neden her zaman küfür ediyorum ya?
ve çok daha Banu Noyan'la En Moda.
Korkunca. Burada demir golem var ama kesmeyeceğim.
Bugün on ikide üç yüz altmışta.
Demirci nerede? Ya her köyde demirci yok. Bu ne ya? Sinirlendim artık ya. Bir demirci yok hiçbir yerde ya. Bu ne bu ne? Demirci mi var burada? Bok yok, bok var ya. Bu ne? Sinirlendim artık ya.
Hocam beş G ben olsaydım bari. Hayır, sen baz istasyonusun. Sence fiber olmayan bir baz istasyonu beş G'yi kaldırabilir mi? Gelsin beş G.
Her bir köye gidiyorum, demirci yok.
Hocam bu beş G hem bana
Zaten bugün en şanssız günündeyim.
Olmayınca olmaz. O yüzden seni fibere bağlıyoruz. Bağlayalım arkadaşımı.
Her köyde demirci olmalı. Yerin altına mı gömüldü ya? Bu ne ya?
Fiber istasyonsun. Fiberin gücüyle güçlendin. beş G'ye hazırsın. Hazırım hocam. En yüksek fiber istasyon oranıyla lider Türk Telekom beş G'ye çoktan hazır.
Allah Allah.
Bari elmas bulayım. Bak dişim kırılsa bile çıkmıyor. Dua etsem bile çıkmıyor. Hiçbir duamı kabul etmiyor. Ana. Ben buraya gelmiştim. Gelmişim ben buraya. Gelmişim ama o köyü nasıl görmemişim? Ben mal mıyım ya?